Merhabalar, bugün size Besmak BCO serisi duvar tipi beton presini anlatacağım. Öncelikle bu cihazımızın yanına geçiyorum. Bu cihazımız, bu beton test presimiz hem düşük kapasitelerle hem de yüksek mukavemetli beton numunelerin testlerini yapmaya elverişli yapıdadır. Ayrıca universal test yapısı sayesinde TS, N, ISO gibi pek çok standarda uygun yapıdadır. Bunun dışında size gövde yapısından bahsedecek olursak, gövde yapısı yüksek, gördüğünüz gibi yüksek rigiditeye sahiptir ve yüksek kapasiteleri ve düşük kapasiteleri algılama özelliğine sahiptir. Geliştirilen yerli ve milli Sematron elektronik kontrol ünitesi sayesinde yazılım tamamen firmamıza aittir. Geliştirilen Sematron elektronik kontrol ünitesinin 8 kanala kadar adaptasyonu mevcuttur ve bağlanan tüm sensörlerle uyum sağlayabilmektedir. Yani piyasada bulduğunuz tüm sensörlerle uyum sağlayabilen altyapıya sahiptir. Bunun dışında kullanıcı dostu bir arayüze sahiptir ve istenilen her şey kolaylıkla yapılabilmektedir bu arayüzde.